Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime videosu çekeceğiz. Slime videosu gel. <laughs> Hadi slime'larımız.
Zeynep ilk başta videoda biraz abicim oynayayım, abicim oynayayım dedi. Oynadı. Bayağı benimkiyle de oynadı.
<laughs>
Yaptı şey şu. Bu ya bu.
Bakın. Görebilirsin.
Üstümüze üstümüze değdirmeyelim ama.
Ama ooo arkadaşlar mükemmel. Yap ya.
Senin taklidini yapayım.
<laughs> Bak mükemmel arkadaşlar.
Çok mu komik?
<laughs>
Video durmuş.
Evet. Ben bunu daha da beğendim de kokusu iğrenç.
Hadi o zaman. Ses duyuyor musun? Bak. Bak şimdi. Bak.
Bu muydu slime? O suyu. Ne güzel. <laughs> Seninki de iğrenç kokuyor.
Bu sürekli osuruk sesi çıkartıyor.
<laughs> Düzgün konuş.
Ama yalan yok. Bak.
<laughs> Ay. Oo.
My peace. Why boys?
Abi çok kötü kokuyor.
Seninki benimkinden beter.
Ya seninki, benimki seninkinden beter.
Why face? Why voice?
Ay.
Arkadaşlar bu ne? Hadi yapalım.
Aa, çok güzel seninkisi. Ya ben nasıl yaptım, ben de öyle yaptım.
Bak. Şöyle ucundan tutacağım, tamam mı? Şöyle çekeceksin, çekeceksin, çekeceksin. Bak şöyle olacak ya bu. Bak şöyle şimdi. Şöyle koy. Bu zaten yavaş yavaş uzar ya. Bekleyeceğim uzamasını.
Ya çok kötü kokuyor.
Şu, şöyle, şöyle. Hep üstüne parfüm sıkıştıracaksın. Kötü kokusu gider. Bak şimdi. Alıyorsun sonrasını. Bak aynen. Bak sonrasını yatırıyorsun. Nusret gibi. Döndür, döndür, döndür. Sonrasını üstünü kapa. Belki seninkini bir şeye benzettim de bir şey kokusunu da.
Bakın. Ay su sıçradı.
Ah.
Ay her yere dökülmüş.
Zeynep'inki ben mi? Benimki Zeynep'ti.
<laughs> Hayır. Benimki de sende. Ay, buna iğrenç kokuyor.
Aldırdık. Aldık. İğrenç kokuyor diyorsun.
Evet.
Vay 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 vay.
Abi seninkini bir elleyebilir miyim?
Bak bak bak. Zeynep bak.
Benimkisi.
Zeynep bak şimdi.
Ya seninkisi daha da güzel.
Bak.
Beni de öyle yumuşak yapabilir misin?
<laughs> Bak.
Ay sımsıkı.
<laughs> Sondaki ses efsaneydi. Hadi yapayım.
Yap öyle yumuşak, ben seninkiyle oynayayım.
Bak.
Geleyim işte dostum, yanındayım. O nasıl ya? İyi yapışık yapışık. Abi seninkisi çok kötü.
Hep seninkisi çok sert.
Evet, yeni açıldığında.
Yeni açıldı.
Hı. Hı, şöyle.
Videoda 2 saattir oynamayı biliyor. Kaç dakika kaldı bu arada videonun bitmesi? Daha var.
Ay.
My Jane, my boys. Zeynep'i iki uzatıyorum. Açıyorum sonra. Ve kopuyor. Çok güzel.
<laughs>
Videomuz bitti artık arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hayır bitmesin.
<laughs> Dalga geçiyorum.
Ver ver. Ver.
Aha.
Ver.
Biz buraya video için gelmedik zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz size mi video yetiştireceğiz? Şaka, bayağıdır video çekmiyorum çünkü canım istiyor.
He. Biz seninle çekiyorduk video.
Evet çekiyoruz da işte hafıza sıkıntısı. Ben kendiminkini uzatıyorum.
Kızgın öğretmen oynayan biziz. <laughs>
Hep bu ara kızgın öğretmeni çok seviyorum. Videolarda sözde oynatmıyormuşum. Evet oynatmıyorum.
Benim annemin telefonunda var. Ben ondan oynuyorum.
Hep bak. Bakın size göstereyim.
Eymen Eymen katele.
Nasıl buna?
Batırabilir miyim?
Bak, bekle bekle. Bak sese bak şimdi iyi bak.
Eymen Eymen.
Hep bak iyi bak.
Ay çok güzel. Eymen Eymen.
Oy elim var. <laughs> Çok güzel patladı. A101.
Oo. Oo.
Hep bir çekilsene.
Arkadaşlar bir baksanıza.
Hop diye. <laughs> Yırttı.
Gittim.
Bu sefer ne güzel bir şeymiş ya.
Bu slime değil ki. Slime.
Bir Hello Neighbor videosu çekmiyor hani. O Zeynep çılgın öğretmen videosu kızgın öğretmen videosu çekmeye çalışmıştık. Orada ise video modlarken bir baktım ki video yavaş yükleniyor. Hiç gerek yok dedim. İzlemezlerse bana ne?
Merhaba.
Bazı izlemiyor çünkü. Ne gerek vardı yayınlamaya?
Merhaba. Bakın ellerime. <laughs> Parmaklarım kayboldu.
Bak bak. Bak şimdi bak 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 bak. Bekle bekle.
Şöyle bir yuvarlayayım da. Yuvarlayınca da oluyor. <laughs>
Bak seninkini benimki gibi şöyle uzatayım mı? Bak hep böyle. Hep böyle. Hep böyle uzatayım mı seninkini de?
Aman istemez.
My J, my boys. Bekle, bekle bir. Bekle. Bekle de şunu bir sarayım, çekil bir.
Uy. Bakın kolye kadını oldum.
İstemez o.
Giysi kadını. Giysi kadını. Çok yoruldum. Sıkabilir miyim?
Bekle. Başlıyoruz. Hep bu videoyu burada bitirelim ya. Çok rahatladım.
Hayır.
Bak video biteceği zaman ama bitirelim. Çünkü harbi sonrasında videomuz, emeğimiz bitiyor. Hemen çekiyoruz o yüzden. Şu <clears throat> bütün videoları bir USB'ye aktaralım. Ay elim.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Bu videoyu tersten izlemeniz gerek.
Bakın.
Yok, ya da bekle ben bunu döndürürüm ya. Bakın. Tamam, video bitiyor artık. Zeynep yavaş yavaş. Süresi dolmaya başlamış. Ne diyorduk o zaman? Kutularımıza koyuyorduk slime'larımızı. Ne diyorduk?
Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın arkadaş. Sağlıklı kalın, evde kalın, dışarıya çıkmayın. Oyun bizim gibi dışarıda da oyun oynamayın.
<laughs>
Oyun oynayın, şaka yaptım tabii ki de fazla çıkmayın. Size korona var. Koronanın doğrusu ben evde böyle koronaya benzer bir top var. Bir şey koronanın 19 ya, o topu tuttum. Şimdi ise 18'i kaldı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Korona varken, korona yokken yaklaşıyor lan bana. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağlıklı kalın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.